Yeah. Kapı kapanıyor.
Kapı kapanıyor.
Durun, beni bekleyin. Aa, ne oldu?
Gel bakayım abi. Al bakayım sana. Gel ışından. Of be. Gel abi bak. Gel abi gel gel.
Bye bye.
Gel abi bak ben sana ışınlatayım. Al sana bir abi.
Ay yapma. Git peşimden.
Gitmeyeceğim gitmeyeceğim.
Dibidiş dibidiş roketlerin tadına bak. Roketlerin tadına bak.
O zaman gel de roketlerin tadına bak.
Gelmeyin lan. Aa kafam. <laughs> Biraz daha ister misin?
Gel, gel o zaman biraz da istersen gel sana yapayım.
Ay yapma. Aa, yapma.
Yapacağım yapacağım abi.
Aa, yapma.
Yapalım yapalım. Yapalım demiştim.
Peşimin ben yaşadı. Aa, yakıyorum.
Al baya. Görürsün demiştim ben. Bak çok güçlüyüm gördün mü?
Evet tuttuk, hadi hadi hadi.
Aa!
Senin ben.
Senin ben var ya.
Neyse. Sende sıra. Ne yapacağını biliyorsun.
Gel bakalım abi elimi. Bak. Hoppa kestim.
Aferin.
Hop be. Göğsün gününde demiştim.
Sen o elini de ışınlayabiliyor musun? Bye bye.
Evet şimdi. Al be.
Dibidiş. Neyse işi bitti. Evet. Neyse aferin sana.
İyiyim abi.
Evet. Merhaba. Sen oraya ışınlıyor mu? Buradan her şeyi görebiliyoruz.
Nasıl?
Evet döv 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 döv. Evet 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 hadi hadi. Gibi de. Neyse şu pompayı da alayım. Aa, tamam hadi bakalım. Kapıyı nasıl açacağım? Aa, onu bana da versene. Bana da versene.
Başka bir tane ediyor.
Al şu pompayı yüzüne. Ver pompamı da. Ha. Yüzüne bak. Bıçağı sokayım da kirlenmesin. Kan olmuyor ki. Hadi gelin.
Titan kameraman.
Sen. Nasıl yaptın bunu? Orada. Orada nasıl var? Orada ne var? Dur gitme. Gideyim şöyle bir bakayım ne varmış ya orada. Ha?
He? Bunlar da ne? Abi bunlar ne oldu?
Gel dostum gel bakalım şuradan.
Ya bunlar ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya.
Yok, dalmayalım, dalmayalım. Şurada da futbol mu var? O yeşil ışık ne? Askeri tuvalet. Ne? Gel buraya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, onlar kim? Ne bakıyorsun? Al bakalım bunu. Kaçmak istiyoruz. Hadi kaçalım. Kaç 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 kaç. İyi misin? Hayır. Bırak lan onu. Koş kanka, koş koş. Bu kim lan? Kaçın. Pompa atarım bak. Pompa atacağım. Neyse hadi. İyi misiniz? Hayır, iyi misin? Ne? Bunu mu vereceğim? Ama üzgün. Aa. Senin için kazanacağım bunu. Hadi bakalım. Gidelim. Bitti. Hiç yok. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Hadi şu arabayı hızlı sür. Nereye gidiyorsunuz acaba?
Ya.
Gidelim, kaçın. Ya al şunu.
Al şunu bombayı.
Sus bir ya.
Sus bir ya. Al şunu yakmışlar.
Aa, aa. İyi misin?
İyi misin?
Aa. Al bakayım, sen nasıl benim arkadaşıma yaparsın?
Tamam ha.
Neyse, oraya gitmekten emin misin? Arkamda mı?
Ay.
Teşekkürler.
Ne dedin? Teşekkürler.
Ha, o da ne? Öleceksin dostum.
Öleceksin.
Al bakalım bunu.
Aa.
Ha ha ha. Ha. Gel bakalım. Hadi bakalım. Şimdi işimiz bitti. Ha, ver şunu bakayım, ben takayım. Al bakalım bunu yüzüne. Açık bir yüz. Çık bir arkamdan, arkadan yakıştırır mısın? Geldim yoktum, geldim yoktum, yoktum ben. Çaktığın iyi oldu. Evet, çok iyi oldu.
Kim geliyor acaba?
Kim geliyor?
Öldürebiliriz dostum. Ya gel bir gel, senin boğazını keseceğim oğlum. Omuya omuya bololo.
Of be.
Adı hayırdır lan sen?
Onu öldürdü.
Geldim yoktum, geldim yoktum. Şu şarkıyı kes. Geldim yoktum, geldim yoktum, geldim yoktum. Kes şu şarkıyı dedim sana. Aa. Gel bakalım. Aa. Ya senin ben pompalı gücü. Pompalı gücü. Aa.
Gel bakayım abi. Gel bakayım abi.
Ateş etme, ateş etme. Aa. Hadi bakalım, al şunu yüzüne, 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 yüzüne. Aa! Yapma. Şunu tutmam lazım. Kameraman. Aa, kendimi öldürmeliyim. Kendimi öldür. Hayır, bunu yapmamalısın. Geldim yoktum. Ah. Ya yapma dedik ya sana. Kes şunu. Vurma lan bir kere de vurma. Aa, geliyorum bak. Hayırdır lan sen? Gülmeyin. Bomba geliyor. Cibiliş, sen bana mı baktın? <laughs> Ne oluyor lan Cibiliş? Cibiliş. Ah, geldim yoktum. Aa, geliyor. Ben kaçar Cibiliş Ali. Şimdi seslenmedim. Cibiliş, gel bakalım.
Gel bakalım abi. Ben seni döveyim abi. Gel bakalım abi.
Aa,
Gel bakayım. Po yapıştıralım demiştim. Al sana fıçak. Po.
Yapma Cibiliş.
Bir tekme.
Cibiliş. Bak öldürürüm Cibiliş.
Ben seni öldürürüm. Ben konuştum. Pa. Ben sana demiştim. Pa yapıştıralım dedim. Pa. Al sana bir ışın.
Aa, geldim yoktum. Sen şu şarkıyı kes. Aa, teşekkür ederim. İhtiyacım vardı. Geldim yoktum, yok ihtiyacım benim.
Bak ne diyor.
Ha. Gibiliş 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 gelin bakayım. Yiyorsa gel, yiyorsa gel.
Al kanki. Bunu öldürebiliriz. Yes be. Hadi uçağa gidelim.
Ya nereye gidecek?
Lan.
Geldim yaktım. Sen de şu şarkıyı kes zaten, bir hoparlörün gitmiş. Ne? Ne? Sola mı bakayım? Ana profesör tuvalet. Gel lan. Aa! Senin ben ta.
Çabuk gülümse.
Hadi koş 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 koş. Aa! Ne, hayır, orayı kaldırma. Evet. Aa, al şu pompamı. Ah. Siz. Hadi gidelim.